Ne oluyormuş? dokuz santim oluyormuş. Bakın bunu e, geometri için değil, okuduğun zaman, soruyu gördüğün zaman e, bunu yapman lazım, yorumlaman lazım yani. Şuraya ben A desem, şuraya B desem, şuraya C desem. Çünkü farklı kenarlar B, C, A, C, A, B. Bu üç kenarım. Hatta şu üçgeni de şöyle bir güzelce çizelim buraya arkadaşlarım. Burası A kenar olsun, burası B, burası C kenar olsun. Köşelerini yazmaya gerek yok. Ee, ve bu üç kenarın toplamı hop şöyle bir baktım dokuzmuş. Ben sallamıyorum bunu arkadaşlar kafadan. Bakın hem burada söylemiş hem burada göstermiş. Peki güzel kardeşim. Yazalım şu A artı B artı C'yi. dokuzu. Peki biz bir üçgen eşitsizliğinden bahsetmiştik. Üçgen eşitsizliği neydi? Bir üçgenin kenarı diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından da küçük olacaktı. Bak küçük olacaktı. Peki ben kim arıyorum burada? X. X kim benim? Aradığım A aslında değil mi arkadaşlar? Yani biz burada X'in üstünü çizip A yazsak yeridir. Peki de desem ki A kenarı arkadaşlar B artı C'den küçüktür, B eksi C'den büyüktür desem bence hiç kimsenin itirazı olmaz. Olan da yorumlara yazsın arkadaşlar. Peki B artı C A'dan büyükse B artı C'yi şurada biz ne biliyoruz? dokuz eksi A biliyoruz. Hayır hocam artı B artı C dokuz kardeş heyecanlanma. B artı C yalnız bırak dokuz eksi A. dokuz eksi A bu A. Burası iki A dokuzdan küçük. A buradan dört buçuktan küçük oldu. E bizden ne istiyor güzel kardeşim? A'nın en büyük tam sayı değeri. dört buçuktan küçük en büyük sayı. Tam sayı.